Şimdi çocuklar, benim kıyafetlerimi çocukluğumdan beri annem diker. Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncuya ödül vermek üzere çağrıldım. Annem büyük büyük anneannemden kalma bir ipek kadife kumaştan bana bir tulum dikti. Antalya'nın sıcağını düşünün. Oturduk. Neyse artık en iyi erkek oyuncu ödülüne gelindi. Ben kalktım, elimi bir attım. O ipek kadife, o Antalya'nın sıcağı ve benim yerinde duramayan popomla çıkmaya meyilli zaten. Özgürlüğüne düşkün. Artık özgürlüğünü ilan etmiş. Aa, popomu tutuyorum çocuk. Size göstermeyeceğim ama bak aşkım.
Aa.
Ya bekliyorlar beni. Aa, yani ne diyeceğim? Gelemem desen. Ya nereye gelmiyorsun? Niçin gelmiyorsun? Yaradana sığındım. Şu şekilde arkamda bütün yirmi tane kamera canlı yayında arkamı dönüp ve şu şekilde dimdik yürüdüm. En sonunda böyle yandan yandan.